Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. İsimleri Hamide Duran olan iki elti kocalarını terk edip, Muammer Ay isimli yufkacıya kaçtı. Olayın hedefi olan, yufkacı Muammer, ortaya çıktı ve her şeyi anlattı. A T V ekranlarında yayınlanan, Esra Erol'da, programında yaşanan yufkacı Muammer olayı Türkiye'nin gündemine oturdu. İsimleri Hamide Duran olan iki elti kocalarını terk edip, Muammer Ay isimli yufkacıya kaçtı. Sosyal medyada son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan yufkacı Muammer konuştu. Sabahtan Erdoğan Öztürk'ün haberine göre Muammer Ay, Fatsa'da yufkacı dükkanında dokuz ay önce çalışmaya başlayan Hamide Duman'la aralarında arkadaşlık başladığını söyledi. Bir süre sonra Hamide Duman'ın aynı isim ve soyadı taşıyan eltisinin de yufkacı dükkanında çalışmaya başladığını belirten Ay, şunları söyledi. Hamide dokuz ay önce yanımda çalışmaya başladı. Sonra eltisi de dükkana geldi. İki elti ile yedi ila sekiz ay birlikte çalıştık. Hamide ile aramızda duygusal yakınlaşma oldu. Fatsa'dan kaçmaya karar verdik. Bunun için tek gidebileceğimiz yer daha önce çalıştığım Antalya'ydı. Fatsa'dan Antalya'ya geleceğimiz zaman Hamide bana, eltim Hamide'nin de gelmesi lazım. Burada kalırsa öldürürler, dedi. Ben de, gelsin o zaman, dedim. Üç kişi birlikte Antalya'ya geldik. Muammer Ay kendisinin sadece gözlüklü olan Hamide Duman ile aralarında ilişki olduğunu ve birbirlerini sevdiklerini söyledi. Diğer elti Hamide Duman ile aralarında hiçbir şey olmadığını belirten Ay, hakkımda çıkan haberlerin tamamı yalan. Küçük Hamide'nin çocuğu hastaymış. Önceki gün gitmek istediğini söyledi. Ben de, gidebilirsin, dedim. Bizden ayrıldı. İstanbul'a gitti. Televizyon programına katılıp çocuğunun yanına gidecek, diye konuştu. Muammer Ay, başlarına bir şey gelmemesi için sürekli yer değiştirmek zorunda kaldıklarını da kaydetti. Evet arkadaşlar, sizler de bu konu hakkında düşüncelerinizi yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.